Beyler bayanlar herkese selamlar. Tekrar Rainbow'dayız. Yanında Prem olarak Faruk Bey var. Faruk Beyciğim hoş geldiniz.
Hoş bulduk Özgüncüm, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın canım?
Sağ ol canım, sağ ol.
Yine toplaştık.
Ve yine buralardayız, piyasadayız.
Bak bak bu yanımdaki çocuğa çok puan veriyorlar.
Mesaimiz var. Yok. Yok yok, öyle bir şey yapmıyorlar.
Bak bu adamı taşısın diye geldim. Bak adam Gold 2.
<laughs> Belli mi olur?
Ben siz oynuyor Gold 2. Buradan yakalayıp olmadık mı?
Belli mi olur?
Değil mi? Oradan tutarız belki. Arkadaşlar bu maçı alırsak Gold'um. Bakır'dan başladık. Gold'la devam ediyoruz. Hedef?
İnşallah gelecek, yanımıza gelecek inşallah, yetişecek.
Hedef e-spor. <laughs>
Aynen.
Aynen.
Sen inceyi yakalayamadın orada.
Nerede?
İnşallah golda diyorum gelecek.
Ha gelecek tabii, ben siz oynarsan çıkarsın kardeşim tabii.
Ya hadi oradan ya. Ne zaman oynamışım sensiz.
Birader bana veriyor 30 puan, bu adama veriyor 80 puan. Ne anladım ben o işten?
Ya kardeşim içeride tanıdıklarımız olamaz mı yani? Bu kadar büyütülecek bir konu değil yani bu.
Ben bilmiyorum. Oynamıyorum.
Hiç ses yok.
<laughs> Balkona geldiler. Galiba. Aynen.
Yana var galiba.
Cam kırıldı.
Dikkat et. Na, mamayı vuruluyor bak.
Ben orada değilim. Granate. Kanka burada drone var.
Ha,
His drone.
vuralım.
Tam burada bak. Bu şeyden al. Çocuklar vuruluyor. Helal.
Çatı var ya.
Abi kameradayken ölmek istemiyorum. Ben buradayım.
Kanka buradan çıkamayacağız ki, çatı burayı görüyor.
İşte o yüzden çıkamıyorum. Gir.
Sen
Evet. Inside, inside kuruyor, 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 kuruyor.
harbi mi diyorsun?
Kurdu.
User activated.
Located the defuser. Destroy it.
Biri çatıda.
Nasıl yapacağız?
Ya ben öldüm akvaryum.
Abi inanılmaz ya. Adamı gördüm, adam beni gördü vurdu. Ya ben burayı tutmuyorum. Diğerleri de mi tutmuyor?
Kanka herkes farklı yerde oynadık ya.
Öldün kanka.
Friendly, last operator standing.
Baksana adam bizim adam nerede yani. Daha 4 tane iğnesi var atmamış yani. Adam lazımdı yani. Ya Jäger ya Wamai gibi.
Bütün bombaları yiyeceğiz ağzımıza.
Aynen öyle.
Tamam gelmiyormuşsunuz. Bir saniye.
Bomb location compromised. Plan accordingly.
Ben şunu bir alayım mı? Saptandım ha.
Kanka vuramadık vallahi hiçbir şey daha.
Kanka drone girmedi ki içeri.
Azami kapatıyor da.
10 seconds remaining.
Ben bir tane kırdım.
Down to 5 seconds.
Ha, Azami'nin kapatması çok iyi olur. Vallahi drone'dan da yemeyiz.
Bomb located by op.
Aynen orayı da kıramazlar.
Kapanmadı ya burası. Kapanmadı kanka.
Dur, yüklensin atacak herhalde.
Oraya da. Yok attı da kapatamadı. Ne bakıyorsun? Öyle düzgün giyinmişsin, savaşa mı gelinir böyle?
<laughs> Nasıl takım?
<laughs> Mavili.
<laughs> Özgün geldiler Özgün.
Zero var sanki.
Emin değilim.
Ben şuradan alttan bir tek atayım o zaman.
Gel gel ya ben gideceğim buradan gel.
Şu alttan ya. Ha, orayı bir kapatıver. Ha içeride drone arkanda lan.
Aynen saptanıyorum nerede?
Arkanda şuraya buraya bir yere girdi. Alta bir yere girdi. Bizim çocuk vurdu mu bilmiyorum. Ha, şuraya bir yere. Sağ tarafı.
Ben şimdi el bombası yiyeceğim anasını satayım ya. Şuraya, şuraya kaçayım bari.
Bir yer açıldı.
Cam. Flores var.
Dülülü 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 dülülü. <laughs> Ana kapıdan gelmiyorlar.
Şu anlık yok.
Helal. Of.
Aha.
Tek attı lan arkadaşına.
Aynen.
İstese bizi öyle vuramaz. Smoke. Glass mı acaba? Ne dedin o işe? Ha, sen de görüyorsun değil mi?
Tutamadım silahı, tutamadım. Karşıda. Ölüyorum. Tam karşı odada kapının.
Tamam, Flores uzakta. Şu ikinci nerede bilmiyorum.
Oğlum dur çekil, öleceğim lan.
Nereden sıkıyor?
Kanka karşıda şu şeyin tam karşı odasında.
Ha, Blue'dan mı?
Aynen.
Tam Flores camda.
Tamam. İstediğimi yapamadım ya. 15 saniye.
15 seconds left.
Aynen aynen.
Geldim ben de.
10 seconds left.
Bir Blue var, bir cam var.
Tamam, camdan girerse vuracağım ben. Tamam, Blue öldü.
Tamam, Blue öldü, cam var.
Cam çok az canı.
5 seconds left.
Girdi geldi.
Op 4 eliminated.
Az değilmiş.
Mission successful.
Yok canım yani. Bu açıya girdi baksana.
<laughs> Ya benim 7 canım vardı, çıktı beni vurdu.
<laughs> Hiç yüklenmedi.
<laughs> Bana bir tane kalkan ayır ha.
Yok kalkan bende.
Bir tane kalkan ayır işte bana.
Ya kardeşim anlamıyor musun?
Ya kırayım mı şimdi?
Bizde yok.
Bomb location compromised. Plan
Gel, neredesin sen?
Kanka buraya tel atıyorum. Ha.
Bak silaha bak nasıl sekmiyor. Gel bak, ayarladım.
10 seconds.
Geç karşıma bak.
5 seconds.
<laughs> O ne oğlum?
<laughs>
Allah ona düşürmesin seni bak, ben o kadar söylüyorum sana.
Gel buraya, sana bir tane koyayım. Ne oldu kanka ya?
O ne ya?
Bir şey yok ya.
Yazık yazık edersin ona. Kendine yazık edersin. Git buradan git.
Dur dur al.
Ha.
Al al al. Sus şu konuşma, al bunu.
Eyvallah kral.
<laughs> Al bunu, sus ve konuşma. Hop bak açtı burayı.
Cam mı açıldı? Çeçme.
Hiç.
Tamam.
Abi kolum dönmüyor ya.
Nereye vurmaya çalışıyorsun ki?
Drone'u.
Ha.
Bir göz daha verdim onlara. Heh.
Tuvaletteler mi?
İnmiş olabilir, indi. Şey orada. Monty. Montaigne. Ama şu an boğuluyor. Ölmüş olması lazım artık onun.
Ölmedi hala kanka. Öldü. Ha, asist geldi.
Rotasyon olmuş olabilir.
Benim bütün şeyler gitti ama.
Bir şey olmaz.
Onu öldüreceğim diye.
Yo burada hala ya.
Allah Allah.
Lan ölme.
Allah yanıyorum.
Lan ölme ya diyor. Hoppa. İstasyondan birileri bir şey alıyor birader.
Kanka ben topluyorum. Bitti canım, yandım.
<laughs> Ağzına sıçayım ya. Helal lan Marco Reus.
Yine asist verdi oradan.
Sen biraz
Bunlar dumandan etkilenmiş galiba ya.
öksürtmüşsün sen biraz onları.
Vurdum de ona.
Vurdum.
Tamam.
Allah Allah, istasyon. <laughs>
Ben karnımı doyurdum ya resmen oradan.
Sen ekmek yedin oradan ha.
Atladı.
Down to 15
Hiç gösterme, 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 gösterme.
Bana sıkarak atladı.
10 seconds to go.
Rotasyon var oradan, dikkat et.
Tamam tamam, hiç panik yok.
Tam burası kaldı.
5 seconds left.
Hadi abim, köy köy köy.
Aynen öyle. <laughs>
İyi iş yaptı tamdır. Kuzu kuzu.
Kuzu kuzu diyor. Aramızda hainler var ya.
Bir de diyorum ya belki şeyden rotasyondan <laughs> kaçmışlar.
Bir de diyor belki diyor bir de.
Ya o anda oyunun raconunu kesmek istemedim kral.
Hayır, belkisi mi kalmış artık? Kaçmış yani adamlar.
Kanka o anda kesmek istemedim işte oyunun hızını.
Eyvallah kral.
Ha seni Gold 1 mi yapacağız şimdi biz?
Need to use your drone to locate
Yani inşallah.
Hiç de istemiyorum.
Temennimiz o yönde.
Ha iyi, inşallah olursun.
Terbiyesiz herif.
Ne oldu ya?
Bak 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 pulsa bak pulsa.
a bomb.
Ne ara indi oğlum o oraya?
Atlamış da beni kovalıyor. Vurdu.
İçkiler.
Alttan tutacak güya ya.
Lan!
O nereden çıktı lan?
<laughs> Ya oğlum neredeydi o?
Pulse Kitchen.
10 seconds.
Aman dikkatli olalım, o bir anda çıkıp vurmasın yani bizi. Büyük ihtimal ipe tırmananları vuracak o.
Ha kim? İpek'e mi? İpek kim lan?
Hit a bomb. Make your way to its location and
İpe, <laughs> ipe.
He he. Tamam. Bir an dedim İpek oyunda mı?
Büyük ihtimal onları vuracak.
Voice bug I got diyor. Onu yakalamış galiba. Gördün mü diyor. Yakaladın mı diyor artık. O kadar İngilizce yok. Sen söyle canım o kadarını. Abi 6'ya basıyorum ya.
Şimdi
Bak ben buradan girersem beni fena yapmazlar. Eline sağlık.
şu Eko bir uzaklaşsın hayatımızdan.
Eko. Sonuncusu Eko muydu? Vay anasını. Allah! Nerede lan bu?
Kanka Pulse. Ay Allah, Alibi'nin şeyiymiş. Büyük ihtimal alttan atacak C4'ünü.
Aynen. Ben size söyleyeyim hemen dayılar. Hop.
Lan Pulse burada işte. Ah be, ah be Alibi ya. Beni bekliyor ya. Pulse altta kanka.
Tamam.
Merdivende şimdi şeyde. Aynen o merdiven.
last operator.
Ali bir de alttaydı. Kurun hemen. Plant plant. Ali bir de alttaydı. Merdivenden gelebilir, evet. Arka tarafta olabilir. Oraya da at.
Defuser is active. Protected at all costs.
Saptanıyorum.
Akvaryum olabilir kanka.
Saptanıyorum.
Akvaryum, akvaryum. Rotasyon, rotasyon. Bir şey olmaz.
Saptanıyorum.
Saptan ya. Saptan bir şey olmaz. Ulan niye vurmadın?
Görmedim, önümdeki oyuncağı görmedim mi?
Yo.
Önümde kırık vazo vardı, ondan görmedim. Vermez herhalde ya. Verir mi?
Belli olmaz ya.
Ne bakışıyor öyle? Bunun artık vurdum mu çok açık veriyor ya.
Biraz oyalasa yeter.
Helal oğlum. Uzaklaşman lazım ya. Ne yapıyorsun oğlum? Öyle vuramazsın ki.
<laughs>
<laughs>
4 eliminated.
Açıp koydu ya bir tane. <laughs>
Bu arada çok riskli ha.
Evet. Ölse yetişirdi yani, hemen çözerdi.
Yani aynen yetişirdi.
Ya kardeşim aldı mı?
Aldı.
Tamam.
E daha ne konuşuyorsun o zaman, değil mi?
Değil mi? Yani sus bir ya.
Doğru diyorsun.
And defuse it.
Monty bir kere iş yaptı ya. Yine Monty aldı arkadaş.
Almadı lan.
Kim o kalkanlı giden oğlum? Ben kalkan indirdi sandım biri bir anda. Ya da Osa mı?
Ya sen var ya.
Yo, Osa da burada değil. Ben hayal görüyorum ya. Ya ben belki hayal görüyorum. Arkadaşını hoş karşılayamaz mısın kardeşim?
Belki hayal mi görüyorsun?
He?
Sen bayağı hayal görüyorsun ya.
He? Oo, iki kişi burada oğlum.
Belki değil yani.
Ananı avradını. Buraya da kurmazsın ya.
Oğlum adamı gördük yani, saçma yerlere kuruyor adam.
Drop the defuser.
Ya hayır, içeri sızmıştım ya. Hayır ya. Biliyordum böyle geleceğini. Sol üst kamera. Of! Ah, çok iyi dönmüştüm lan.
Aynen de.
Allah kahretsin.
Hiç vuramamışım biliyor musun? Full can.
Harbi mi?
Hiç mermi gitmemiş üstüne.
Zaten vursaydın direkt kafasına eğimi koymuştun da.
Allah üstüne hiç gitmemiş mermi.
Üstüne iyilik sağlık.
Wamai var zaten.
Tamam, ben bir tanesini yem ederim bir tanesini.
İlk şöyle bir hani flash falan atıp yedirmemiz lazım.
Zaten smoke patlayınca sen bakarsın. Wamai'yi çekince.
Aynen.
Şimdi sen elin hamurla karışma o işi, çekil.
Tamam.
Don't lose defuser. Tamam. Öyle olsun. Selamun aleyküm.
Orada Alibi var değil mi?
Şöyle bir atalım.
Tamam.
Sen buradan bak. Bakabiliyorsan.
You must recover the defuser.
Ne oldu lan? Bir tane daha atayım mı?
Kanka yok. Kimse göstermiyor şu an.
Al. Ne bakıyorsun lan? Ha, yukarıdan atlamasın. Ne yapacaksın? Oradan mı çıkıp vur? Ne diyorsun ya?
Rastgele attım valla.
4 remain.
Ama bunu da rastgele vurdum.
Ay, elim ayağım titredi, vuramadım. Stairs is coming. O. <laughs> Hiç bileceğim yoktu ya. Vallahi yoktu.
Go bomb, go bomb.
Oğlum kimse yok site'da ya.
Ne yapıyorsunuz oğlum? Site clear bro.
Ölecek bak.
Defuser has been.
Ölecek bak şimdi. Solda.
Plant, plant. Bak plant.
Kanka.
Ya git kanka oraya kur ya.
Bomb defusion initiated.
Çok bala almış olabilir miyiz bu oyunu?
Kanka ben rastgele rotasyon el bombası attım. O öldü. Sonra şeye iki mermiyle vurdum falan böyle hani.
3'e 1'den verir miyiz eli?
Al. Ya, oğlum bakı vurması lazım ki bakı nasıl vuracak?
O da doğru.
Bak direkt pencereyi tutuyor yani.
Bakıyor mu oraya?
Bak bitti. GG.
GG guys. Allah.
Easy bir win. Easy bir win.
Bilmiyorum. Bak Idiot Team falan yazıyor ya. Ya küfür etme, videodayız.
<laughs> Yani videodayız kardeşim biz yani milyonlara hitap ediyoruz ya.
Oğlum dalga geçme. <laughs>
Ya Allah Allah, ben farklı bir şey söylemedim ki.
Bak şimdi agalar, size ne gösteriyorum. Bak ver benim goldumu.
<laughs>
Ver benim goldumu. Bakırdan başlayan mücadele.
Verdi mi?
Vermez mi ya? Olmaz mı ya? Olmaz mı ya? Kardeşim eline koluna sağlık.
Eline sağlık, eline sağlık kardeşim.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Öbür videolar için takipte kalın. Beğenin, yorum atın. Devam ediyoruz. Elmasa doğru. Devam ki. Bak adam elmas olacak neredeyse.
<laughs>
Pardon, plat. Değil mi?
Plat 5.
Plat. Plat 5. Daha çok var elmasa. Elmas, hedef elmas.
Hedef elmas bekliyoruz.
Bekliyoruz. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.